Selamlar, saygılar arkadaşlar. Hayırlı işleriniz, hayırlı müşteriniz olsun. Böyle bir güzelliğim vardı. Yeni sahibine hayırlı olsun dedim. Evet, şöyle bir güzellik. Altı buçuğa kaçtı? On buçuktu ölçüsü. Evet. Güzel bir abime hayırlı uğurlu olsun dedim. Şöyle fazladan yedek appereleriyle beraber gördüğünüz gibi tertemiz kız gibi bir kukam daha. doksan dokuzluk. Uçtu gitti ellerimden. Ellerim bomboş kaldı. Böyle bir güzellik arkadaşlar. İsteyene sipariş de yaparım. Elimde malzemem var. Evet. Bu da güzel abime çam sakızı, çoban armağanı benden hediye. Gördüğünüz gibi şu arkadaşın işlenmemiş hali. Meşhur kuka. Dış kabı zımpara yapıp cilaladıktan sonra böyle forma geliyor. İşte bunun üç tane böyle su yolu var. Malzemesinin işlemesi ne kadar zor. Düşünün, bu su yolu içeri doğru gidiyor. Ondan sonracığıma şöyle hemen bir göstereyim. Mesela bu da tek su yolu gördüğünüz gibi. Dışındaki tüyleri. İşte şu arkadaş da şunun gibi şöyle çirkin bir şeydi. İşlemden sonra böyle güzelleşiyor. İşte bunda bir tane su yolu var. Bunda üç tane su yolu var. Kimisinde hiç su yolu yok. İçi dolu oluyor. Böyle bir materyalle beraber güzel abime hayırlı uğurlu olsun dedim. Birazdan kargosunu çıkaracağım. Şöyle tekrar göstereyim güzelliği. Evet abiler. Güzel abimin elinde eskisin. Elinde değerlensin. Hop düştü.